Burası Balat Çarşı. Görüldüğü gibi her gece bu ışıklar böyle kapalı. Gördüğünüz gibi Çıfıtçılar Çarşısı dediğimiz Leblebiciler Sokağı'na doğru gidiyoruz. Dükkanlar kapandığı zaman saat dokuzu bulmadan dükkanlar kapanıyor. Lambalar gördüğünüz gibi yanmıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Burada bu lambalar hep böyle kapalı mı ya?
Çoğu kapalı abi ya.
Niye öyle şikayet eden yok mu?
Valla şikayet ediyoruz, bir yapıyorlar, bir diyorlar yeraltı bozuk. Öyle. Kimi kime şikayet ediyor?
Arka sokak böyle.
Ha.
Bu sokak böyle, başka yerde de var mı?
Ama bu te yukarıya kadar böyle.
Dramana kadar böyle.
Ha.
Hiç ses çıkarmazsanız.
Abi burada işte ilk şey yok ki, buraları zaten bir adam aldı biliyorsun değil mi sen?
Aha, C, Cenk, Selçuk, Selçuk ha.
Ee, Selçuk mu ne? Evet. E kim edecek? Bir ben varım, bir Sobacı Murat var. Abi bu, bu aksakal var, başka kimse yok. Abi de te yukarıda Sobacı
Ama ya yok, dükkanlar kapalı olabilir. Lambalar yanması lazım. Ben lambaları diyorum ya.
İşte ama işte anladın da işte hani yani şikayet sana, sana destek verecek, gelip şikayet edecek adam yok ki.
Yani
Hadi ben mesela diyorum yarın ben söylüyorum. Abi bir adamla olmuyor ki. İki üç kişi söylemesi lazım ki adamlar gelip baksın.
he. Yani buradan vatan, binlerce vatandaş geçiyor. Şurada can güvenliği var. Adam soyulur şurada ya.
Bravo, evet. Ya ben valla bak işim, işimi yakmasam ben burada korkarım.
Ya aynen öyle. Bir aksakal var burada. Başka da yok işte.
Aşağıdan geliyorsa dediğin gibi abi, şimdi biz de kapatsak biri sana bir şey diyorsa görmezsin.
Görme aynen böyle ya.
Yani kocaman İstanbul'un göbeği şuraya bak bak. Araba gelmezse körü körüne yol girme.
Her zaman böyle yani burası çoğunlukla.
Ha, evet. Çoğu böyle, çoğu böyle.
Yapıyorlar. Kısa zamanda bozuluyor.
Çok kısa zamanı. En fazla beş gün gidiyor, üç gün gidiyor.
Daha da gelmiyorlar. Arıyorsun arıyorsun da gelmiyor.
Ha.
İyi akşamlar.
Ne diyorlar? Yeraltı şeyi bozuk.
Arıza vardır, bakıyoruz. Bakıyoruz nerede? Yapan yok.
Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın abi. Ne yapacağız? Böyle bir demirci biri olsa, bir yardımcı biri olsa
Ben haber yapacağım bunu. İnşallah bir netice verir.
İnşallah senin sayende de olur.
Heh.
Bak görüyorsun böyle çektik.
Tamam.
Yani buna bir şey yok.
Tamam.
Yalan hani yapacak, ben yalan söyleyebilirim, yanmıyor. Ama bak görürsün burada.
Tamam. İşte vatandaş belediye hizmetlerini böyle alıyor. Burada esnaf vergi veriyor. Ama dükkanlar kapandıktan sonra buradan geçmek çok zor. Gördüğünüz gibi saatte, işkembecinin saatine bakın, saat dokuz. Yani buranın aydınlık olduğuna bakmayın. Burada da lamba yanmıyor. Burada esnaf henüz kapatmamış. Burası Balat'ın ana caddesi. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Buranın lambaları hep böyle sönük mü?
Hep böyle abi. Sönük. Yani on saat yanması gerekiyorken bir saat yanıyor. Sönüyor, yanıyor, sönüyor, yanıyor.
Şikayet eden yok. Şikayet eden yok.
Şikayet etsen de sen ne olur defalarca diyorsun ama gelen bakan yok işte abi. Burası öyle, bu aşağısı öyle.
Aşağı öyle, arka sokak öyle.
Hep aynı abi. Yani burası yapıldığından beri aynı. Kaç sene oldu?
Ha şu ya, yol yapıldığından beri.
Aynen öyle.
Yolu yaparken şebekeyi bozdular.
Aynen öyle.
Belediye de sahip çıkmıyor demek ki. Oldu, kolay gelsin, hayırlı işler.
Selamünaleyküm.
Gördüğünüz gibi lambalar. Bu Vodina Caddesi şükür ki yanıyor.